Oo Karagöz'üm, yine almışsın tableti, günün öne çıkan önemli gelişmelerini takip ediyorsun.
2 dakikada sen öne çıkmazsan bir şeyler okuyorum Hacı Cavcav.
Neymiş? Bana da oku da ben de bilgi sahibi olayım.
Bilgi sahibi olmana gerek yok Hacı Cavcav, sakin. Sen fikir sahibisin. Yeter de artar sana.
Yahu ne okuyorsun? Bana da söyle. Geri kalmak istemiyorum.
İlerle o zaman, devam, devam, devam.
O zaman link at bana, ben de okuyayım.
Öf. Ömrümü uzatmanın yollarını araştırıyorum Hacı Cavcav. Oldu mu?
Ha, tam adamına söyledin Karagöz'üm. O işin adamı benim.
Aynen Cavcav, aynen. Sendin. Seni görünce ömrümden ömür gidiyor. Hadi uza da ömrümle bir nebze bir şeyler katsayım da uzasın.
Yok yok Karagöz'üm, ilacın bende. Gel senle pilates yapalım. Parkta bir grubumuz var. Orada birlikte pilates yapıyoruz. Gel sen de yap, ömrün uzasın.
Pilates mi? Hem de parkta. Parkta ömür uzarsa 5 yılda bir kaydırağı salıncağı falan değiştiremezler Hacı Cavcav.
Yav keramet parkta değil, pilateste. Gel bak, çok mutlu olacaksın. Gel hareketleri öğren. İstersen evde yap, istersen git basket sahasında yap. Mekan hiç fark etmez.
Hacı Cavcav göster bakalım bir iki hareket, yoksa gideceğim yok da. Hani gene yuva yaptım penceremin önüne be adam.
Burada yapamam Karagöz'üm. İnsanlar bakar falan, olmaz, yapamam burada.
Zil falan mı takacaksın Hacı Cavcav Allah aşkına?
Hayır canım, ne alakası var?
Niye utanıyorsun yeni gelin gibi ya? Yap işte numaranı. Deminden beri tavsiye edip duruyordun, hadi bakayım.
Ya çık da gel parka işte, gel işte. Ne kadar da naz yaptım be Karagöz'üm.
Hacı Cavcav, yaptığımı yap, dediğimi yapma mı diyorsun yani?
Karagöz'üm, benim iki gözüm, pilates 10 numara aktivite. Lakin bazı hareketleri toplum içinde yapılmıyor.
Oruç bozan hareketler mi var yoksa?
Yok da ama tek başına yapınca tepki çekebilir.
Ha, anladım. O yüzden toplu halde yapıyorsunuz ki dayak yememek için. <laughs>
Neyse Karagöz'üm, parka gelirsen kaparsın olayı. Yoksa internette dönüp dolaşıp zencefile varacaksın.
Tamam. Demek ki senin de ömrün uzatmıyor ha?
Uzatıyor Karagöz'üm, uzatıyor. Kan dolaşımı arttırıyor, kemik yoğunluğu artıyor, metabolizmayı hızlandırıyor ve en önemlisi kasları uzatıyor.
Tamam işte. Senin dil kasların da bayağı uzun Hacı Cavcav. Ağzın iyice yılan yuvasına dönmesin.
Dil kasını değil be adam, diğer vücut kaslarını uzatıyor. Artı omurları açıp boyu 1-2 santim uzatıyor.
<laughs> Bu yaştan sonra boy derdine mi bir düştüm be adam? He? Sakalından utan be.
Sen keyifle benimle dalga geç ama haberin olsun, ben senden daha çok yaşayacağım Karagöz'üm.
Ah, ah, vay, ay geliyor, geliyor. Ah, hapsi!
Çok yaşa Karagöz'üm.
Çok çelişkili ifadelerim var, bana bak. Hani sen daha çok yaşayacaktın bir adam.
Konuyu sulandırma. Ben şimdi gidiyorum. Çok oyalandım seninle. Sen pencerende saksı çiçeği gibi dur. Bari kaktüs gibi dur da ömrün uzun olsun. Haydi selametle.
Ya bir dur, küçük bir hareket göster de geleyim, hadi göster.
Of, tamam Karagöz'üm. Sırf sen saksıda solma diye çok küçük bir hareket göstereceğim. Bak şimdi. Elleri öne uzatıyorsun ve sırtını duvara verip böyle oturur gibi yapıyoruz. Ve... Ah! Ah Karagöz'üm!
Ve sonra bağırıyor muyuz Hacı Cavcav?
Yok yok, sportmenlik dışı bağırıyorum.
<laughs>
Sporla ilgisi yok. Belime bir şey oldu. Tutuldu Karagöz'üm.
Boyumu uzatacağım derken ikiye bölündüm be adam. <laughs>
Karagöz'üm acı çekiyorum. Bir yardım medet.
Öf, tamam tamam geliyorum. Dur dur dur, hareket etme be adam. Dur, sakin ol şampiyon. Bak şşt, bana bak, çok bağırma, millet sahur mahur zannedecek sonra, bak şşt, bana bak. Rahatsız etme insanları. Şimdi kendini serbest bırak Hacı Cavcav. Ben seni kilidini açacağım.
Tamam, ah bıraktım.
Heh, al tamam, bitti işte.
Kendimi serbest bıraktım Karagöz'üm. Hadi ne yapacaksan yap.
Ha, ben bir şey yapmayacağım ya. Kendini serbest bırakınca geçer sandım. Geçmedi mi?
Geçmedi tabii. Ah!
Ha gayret Hacı Cavcav.
Bari
Bayılırsan. Hadi.
ambulans çağır be adam, ambulans çağır. Acıdan bayılacağım şimdi.
<laughs> Ha gayret bayıl bayıl, daha iyi acılarını hissetmezsin. Ha gayret bayıl.
Karagöz'üm yalvarırım bir şey yap. Kilitlendim.
Bak gel o zaman. Leğene sıcak su koyayım da yatırayım seni. Açılırsın belki. Gel kucağıma gel.
Hayır hayır, bir kişi daha çağır. Böyle olmaz. Koluna girerim öyle.
Yahu gel kaldırırım ben seni, gel.
Ambulansı çağır be adam.
Yahu gel be adam gel. Aa!
Aa, belim.
Aa, belim. Belim. Aa, belim gitti Hacı Cavcav.
Karagöz'üm ne diye beni kaldırmaya çalışıyorsun? Bak ikimiz de dilenciye döndük.
Sen Allah rızası için ambulans.
Allah seni mahvetmesin Karagöz'üm.
Dur öyle deme be. Daha kötüsü de olabilirdi. Bak verilmiş sadakamız varmış Hacı Cavcav. Belim.